Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husrin illellezîne âmenu ve amilussâlihâti ve tevâssav bil hakkı ve tevâssav bis sabr. Asra emin olsun ki insan hüsrandadır. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler, hakkı ve sabrı, doğruyu ve güzelliği birbirlerine tavsiye edenler müstesna. Sadakallahu azim. Şunu düşünmemiz lazım. Allah Teala neden acaba Hazreti Musa Aleyhisselam'la Firavun'un hadisesini Kitabullah'ta bu kadar çok işliyor? Bu sorunun iki yerde farklı cevabı var. Birisi Musa Aleyhisselam kıssasının anlatıldığı bu surenin içerisinde var. Aslında Kasas suresinde de var. İkincisi de Kur'an-ı Kerim'de en çok anlatılan kıssa Hazreti Adem ve şeytan arasındaki mücadelenin olduğu kıssadır. Orada da buradan müminlere nice ibretler vardı. Ayetler aslında, ayet diyor Arapçasında. Ayetler vardı ifadesinden anlıyoruz. Yani Allah Teala geçmişte yaşanmış birçok hikmetleri, mucizeleri, birçok ibretleri olan bir hadiseyi bize anlatıyorsa orada bizden, yani müminlere çok dersler ve hikmetler vardır. Biz bunları ne kadar söylesek bitiremeyiz. Bunların bir iki defada bitirilemeyeceği için, çok derin olduğu için, çok anlamlı ve manidar olduğu için Rabbimiz Azze ve Celle bunu defalarca kitabına koymuş ve zikretmiş. Dolayısıyla bunlardan bizim birçok kez işleyerek birçok hikmetler çıkartmamız lazım. Burada Hazreti Musa ile Firavun'un meselesi bittiği zaman Allah Teala bu hadisede müminlere nice ayetler, yani ibretler, hikmetler, işaretler var ifadesi buyuruyor. Demek ki burada işleyeceğimiz her şeyi bize bir ders var şeklinde işleyeceğiz. Şu soruyu soralım önce. İlk hikmet ne olabilir? Buradaki birçok hikmetten bir tanesi şu sevgili dostlar. Müminlerin, ehli imanın, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın izinden gidenlerin, peygambere varis olanların, peygamberi olmak isteyenlerin en çok önüne firavunlar engel olacak. Kıyamete kadar firavunlar çok olacak, onlar engel olacak, türlü türlü hileler oluşturacak, onların Karunları olacak, onların diyelim ki yardımcıları olacak, onların Hamanları olacak, onların büyücüleri olacak, onların entrikaları olacak. Onlar sürekli insanları köleleştirecekler. Firavun Hazreti Musa'ya niye diklendi, razı olmadı? Musa Aleyhisselam İsrailoğullarını Firavun'un köleliğinden kurtulup, kurtarıp başka bir beldeye getirip sonunda Firavun'un bütün mülküne varis kılmak istiyordu.
Demek ki buradan bizim çıkartacağımız bir ders var. Firavunlar köle yaptığı insanları peygamber varislerine bırakmayacaklar. Peygamber varisleriyle uğraşacaklar ve onların önünü kesmek için ellerinden gelen her türlü büyüyü yapacaklar. Firavun'la Hazreti Musa Aleyhisselam arasındaki mücadele sadece büyücülerle asa arasındaki bir mücadele miydi ki? Başka bir şey yok muydu ki? Hep Allah Teala onu öne çıkartıyor. Burada bir incelik var. Yani aslında Firavunlar bir takım büyücüleri kullanarak, halkı büyüleyerek yanlış şeyler söyler ve öğretir, halkı yanlış yerlere kanalize eder diye öğretiyor. Yani bugünkü firavunların, yarınki firavunların halkı etkilemek için mutlaka büyücüleri olacak. Bugün medya bir büyü sistemidir mesela. Diğerlerini nokta nokta koyuyorum. Siz kafanızda doldurun. O kadar çok büyü sistemi var ki nedir büyü? Halkı bir şey olmadığı halde bir şey varmış gibi sandırıp kandırmak, kanalize etmektir. Kendisini haklı çıkartacak bir şeydir. Peki diyebilirsiniz ki büyülerin karşısında bugün Musa Aleyhisselam'ın olduğu gibi asalar var mıdır? Bugün öyle bir asa var ki kıyamete kadar hiçbir zaman bitmeyecek bir asa var elimizde. Teşbih olarak söylüyorum. Yani asa mucize ise bu kitap ondan daha büyük bir mucizedir. Yani bütün büyücülerin büyüsünü bu kitabı hakkıyla tutmuş insanlar yok edecekler. Allah'ın ipine sımsıkı sarılmış insanlar Musa Aleyhisselam'ın asası sımsıkı sarılmış ve onun büyücüleri halletmiş gibi olacaklar. Bir hikmet, bir kıssa olmuş ayetler bu kadar çok arka arkaya zikrediliyorsa buradan bize dersler ve incelikler vardır. Bu Şuara suresinde Musa Aleyhisselam'ın hadisesi bittiği zaman Allah onu söyleyecek zaten. Göreceksiniz. Orada da izah edeceğiz. Dolayısıyla ayetlere bu gözle bakmak lazım. Büyücüler olacak, firavunlar olacak, Hamanlar olacak. Yani din adamları, Firavun'un emrindeki din adamları, Karunlar olacak, zenginler, imparatorlar, krallıkları idare eden finans çevreleri olacak. Onlar Musa ve Musa gibi olanları alt etmek için uğraşacak. Musa gibi olanlar ne yapacaklar? Halkı kölelikten kurtarmanın yollarını arayacaklar. En sıkıştıkları yerlerde Allah Kızıldeniz'i açacak. Yani mecazen yollar açacak, koridorlar açacak. Belki bugün deniz yarılmayacak ama başka şeyler yarılacak. Hiç ummadığı yerden Allah nasıl ümmeti rızıklandırırsa, hiç ummadığı yerden Allah ümmetin önde gidip insanları kulluktan, kullara olan kulluktan kurtarıp sadece Allah'a kulluk yapmak isteyenlerin önüne denizleri açar gibi açacak İnşallah. Yeter ki buna iman edelim, yeter ki o büyük peygamberlerin adım izlerine, ayak izlerine basarak yürüyelim.
Bunu yaptığımız sürece inşallah göreceksiniz Allah türlü türlü mucizeleri tırnak içerisinde, yani imkanları diyorum ben buna. Belki bugün peygamberler olmadığı için mucize olmayacak ama imkanlar olacak. O imkanları açacak Allah. O yüzden buradaki hadiseye Musa Aleyhisselam ne vefalı, ne cefalı, ne zahmetli bir peygambermiş, ne sıkıntı çekmiş, bu Firavun da ne acımasız diye bakıp vah vah dersek, buradan çıktığımızda özür dileyerek söylüyorum, sadece bir hikaye dinlemiş gibi oluruz. Bize bir şey olmaz. Bize bir şey lazım gelmez. Musa Aleyhisselam Allah ikide bir birçok surede önümüze koyuyorsa, daha önce Taha suresinde gördük, Meryem suresinde gördük, sonra Kasas suresi gelecek. Göreceksiniz surenin neredeyse tamamı bu hadiseye ait. Hikmetler var bunda. Hemen hemen aynı konu anlatılırken hemen hemen hiçbir surede tıpatıp aynı ayet yok. Bir yerde Hazreti Musa'nın küçüklüğünden beri olan şey var. Bir yerde Firavun dönsün diye inadından işte kurbağalar basacak, çekirdekler, çekirgeler basacak, nehirlerden kan akacak, bir yerde başka bir şey, başka bir yerde başka bir şey. Hepsini etraflıca topladığınız zaman o zaman konu bütünlüğü olacak. Genel olarak hadisenin tamamına yakını, tam tamamı değil ama tamamına yakını Kasas suresinde anlatılır. İnşallah oraya geldiğimizde detaylı bir şekilde zikretmiş oluruz. Bismillah, dokuzuncu ayet, Şuara suresi. Şüphesiz muhakkak ki, emin olun ki senin Rabbin gerçekten o üstün ve güçlü olan, yani âli ve kavi olandır. Arapça ifade söylemek gerekirse ve merhamet sahibidir. Allah Teala şimdi birazdan başlayacağı mücadelede bunu neden söyledi? Çok ilginç. Ali, kavi ve merhamet sahibi. Ali, kavi ve merhamet sahibi. Allah'a tevekkül edin. İman edenler yalnız Allah'a tevekkül etsin. Ayetlerinde ne kastediliyorsa, nereye işaret varsa, ne anlamlandırılıyorsa burada da aynı şey var. Ayetlerin biri buradan gidiyor, birisi buradan gidiyor ama hedef aynı yer. Zorlu bir mücadele olacak. Zorlu bir mücadele anlatılacak. Sizler peygamberi olmak istiyorsanız zorlu mücadelelerden geçeceksiniz. Firavunlarınız olacak. Ama üstün, kavi ve merhamet sahibi olan Allah'a yaslanırsanız, ayette geçtiği gibi ona sımsıkı sarılırsanız, onu tek Rab edinirseniz, ona bağlanırsanız, o hem sizi kurtarır, korur, hem sizi de üstün yapar, yani yüceltir ötekilere göre, hem kavileştirir, güçlendirir, hem de sizi merhamet sahibi kılar.
Bunların hepsi bize Allah tarafından verilecek ikramlardır. Ne karşılığında? Peygamberi olmak karşılığında. Peygamberi olmak gibi bir derdimiz varsa Allah yolları açacak. İmkanlar sağlayacak. Mucize olmasa da büyük güzellikler olacak Allah'ın izniyle. Bütün hadiselere böyle bakmak lazım. Yani Allah başa kocaman bir levha yerleştiriyor. Nedir o? Öyle bir levha ki bana bakarak, bana sarılarak, bana itibar ederek, yani bana güvenerek, yani hepsi bana iman ederek koşarsanız bu yolda sizi ortada koymam. Çünkü ben aliyim, güçlüyüm, kaviyim, ben yüceyim ve ben merhamet sahibiyim. Sizi ortada koymam diyor Allah Teala. Devam ediyoruz Bismillah. onuncu ayet. Hani Rabbin Musa'ya seslenmişti. Zulmetmekte olan kavme git. Demek ki müminler, peygamberi olanlar zulmetmekte olan kavme mutlaka gidecekler. Hocam bu surenin bizimle olan ilişkisinde bize delil var mı? Var. Tirmizi'de ve İbn-i Mace'de geçen bir hadis var. Tirmizi ve İbn-i Mace. Kaynağında söyleyelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, cihatların en efdali zalim idareci önünde hakkı söylemektir. Aynı ayet mi? Aynı ayet. Şimdi zulmetmekte olanlara git. Kim o? Firavun ve alisi, etrafındakiler. Onlara gidecek. Yani ümmetin imamları, önde gidenleri, zulmedenleri mutlaka uyaracak, hatırlatacak. Bu yaptığınız doğru değil. İnsanları kendinize kul yapmayın. İnsanlar sadece dünyada Allah'a kul olmak için varlar diye uyaracak. Yani insanları kula kulluktan alacak, Allah'a kulluğa raci ettirecek, döndürecek. Bunlar aslında mücadele sureleridir. Mücadele ayetleridir. Bu derslerde hep ilmi derinlikler, hikmet, birçok şey öğrendik. Ama mücadeleyi de öğrenmemiz lazım. Çünkü Firavunlar kıyamete kadar olacak, Musa'lar da olacak tırnak içerisinde. Muhammediler olacak aleyhisselatü vesselam. Peygambere benzeyenler olacak, varisleri olacak. İnşallah ona aday insanlardan oluruz. Onlar her zaman peygamberlerin, peygamberi olanların daha doğrusu önünü kesecekler. Burada bize dersler var. Hani Rabbin Musa'ya seslenmişti. Bu ayeti koyarak peygamber olanlara sesleniyor. Niye koyuyor bu da? Bu ayeti buraya niye koydu Kitabullah'ın Rabbimiz Azze ve Celle? Oradan bize dersler var. Hani Rabbim peygamber olanlara seslendi, öyle okuyalım. Zulmetmekte olanlara gidin. Bu ayeti böyle anlamak lazım. Allah Musa'yı Firavun'a göndermiş dersek işimize bakarız. İşimize bakarsak Allah ahirette der ki, hani bu kitaptan sorguya çekileceksiniz ya, ben bu ayeti niye koymuştum ey ehli iman, ey falanca? Niye dikkate almadın, önemsemedin?
Hani Rabbim Musa'ya seslenmişti, zulmetmekte olan kavme git. Giderseniz iyi olur değil, bakınız. Emir kibi var burada. Gidin, git. Yani başka türlüsü mümkün olmayacak bir iş yap. Mutlaka gitmen lazım. Gitmezsen zarar verirsin kendine. Zarar verirsin inancına. Firavun'un kavmine git. Hala sakınmıyorlar mı? İttika etmiyorlar mı? Arınmıyorlar mı? Başka bir surede geçiyor. Temizlenmeyecek mi? Musa diyor ki Musa şey Firavun'a söyle Musa Aleyhisselam için. O temizlenmeyecek mi? Hani Allah temizlen, temizlenenleri ister, temizlenenleri seven ayetinde geçtiği gibi. O temizlenmeyecek mi? Başka bir ayette geçiyor, sizi, sözü yumuşak söyle. Bak burada yok, başka yerde var. Allah tebliğ eden, uyaran, irşad eden insanların tebliğ ettiği insana ne kadar yumuşak söz söylemesi gerektiğini de emrediyor. Firavun gibi zalim bir insana bile ey Firavun nedir bu senin insanlara yaptığın deyip kaba saba değil nazik ve kibar olmamızı emrediyor. Eğer bizler Firavun'a bile, bile böyle yumuşak anlatmaya mecbursak, ki bu bir ayettir, ehli imanın hatalarını söylerken neden sert ve kaba oluyoruz? Bir mümin bir mümini eleştirirken neden elinde kılıç, kılıcın da hizasını boynuna doğru tutmuş bir şekilde eleştiriyor? Bir hata yapsa da boynunu uçursa. Neden elinde çizip yok etmek üzere elinde kalemle müminleri dinliyor başka müminler? Bir hata yapsa da üstünü çizsen. Allah Firavun'un bile git üstünü çiz demiyor, dikkat edin. Firavun'a git üstünü çiz demiyor. Üstünü çizenler, insanların üstünü çizme hakkını size kim veriyor? Bir dakika sakin olun. Firavun'un bile git üstünü çiz demedi Allah. Sonuna kadar mücadele etti Hazreti Musa Aleyhisselam. Salat ve selam olsun ona. Müminler ellerinde kılıç, ellerinde kalem, boynunu uçurmak için elinde nöbet bekliyor. Olmaz. Bir müminin kalbini kırmak, Kabe'yi yıkmaktan daha kötüdür diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Başka bir hadis-i kutsi'de ben kainatta hiçbir yere sığmam ancak illa mümin kulumun kalbine sığarım. Müminin manı, malı, canı, kanı her şeyi bize haramdır. Ona moralimiz bozukken, dikkat ediniz, moralimiz bozukken diye asık suratlı bakmak caiz değildir arkadaşlar. Canınız sıkkın. Ona canınızın sıkkınlığını hissettiremezsiniz. Caiz değil. Bunun fetvası yok. De ki onu kılıçtan geçir. De ki onu doğra. De ki onun üstünü çiz. Şöyle dedi, böyle yaptı. Şu kelimeyi kullandı. Vay canına ben bunun üstünü çizeyim. Dur Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne şiddet bu celal.
Mümin her şey olur, biçer döver olamaz arkadaşlar. Her şey olun, biçer döver olmayın. Açık ve net söylüyorum. Buraya gelen arkadaşlar, bizimle beraber yürüyen arkadaşlar, bizim yapmadığımız bir şey yaparsa fena halde bozuluruz. Burada hiçbir hocanın, hiçbir cemaatin, hiçbir kimsenin eleştirildiğini, çizildiğini ve biçildiğini görmediniz. Allah ömür verdiği sürece görmeyeceksiniz inşallah. Bu derslere başlandığı zaman öyle karar alınmıştı. Burada hiçbir hoca, hiçbir cami, hiçbir imam, hiçbir cemaat eleştirilmeyecek. Doğru ne, ne biliyorsa söylenecek. Ama buradaki arkadaşlardan birisi insanları biçer döverse o zaman orada başka bir şey olur. Ona sakın sakın iltifat etmeyin. Hiç kimse kimseyi biçmesin, üstünü çizmesin, herkes işine baksın. Doğru bildiği neyse onu yapacak. Firavun'a bile git sözü yumuşak söyle diyor Allah Teala. Firavun, Firavun kitaba geçmiş. Tarihin en büyük zalimlerinden birisi. Onunla bile yumuşak söz söyleyerek anlaşmak gerekirken camiaları, cemaatleri, hocaları biçer döver gibi biçme hakkına hiç kimse sahip değil. Ve şunu unutmayın, alimin eti zehirlidir. Alimle uğraşan adama Allah uğraşır. Hele o kişi Allah'ın velisi ise, Allah'ın özel sevdiği insanlardansa o kişi başına iş alır, iki yakası bir araya gelmez, benden söylemesi. Çok ciddi bir şeydir, ona dikkat ediniz o yüzden. Konusu geldiği için söylüyorum. Firavun'un kavmine git, hala sakınmıyorlar mı? Sor. Başka ayetle birleştiriyorum. Sözü yumuşak söyle. Hazreti Musa Aleyhisselam dedi ki, diyebilirsiniz ki tebliğ yapması gereken insanlar, radyoda yaptığımız tebliğ konuşmalarının C D'si elinde olmayanlar istesin bizden. Çoğaltalım, dağıtalım inşallah. Dağıtmıştık. Orada beş altı ders tebliğ yöntemini anlattık Allah'ın izniyle. Eksiğiyle gediğiyle. Bu konu çok önemli konu. Tebliğ yapmak istediğiniz zaman nefsiniz size şunu söyleyecek. Mazeretler, Hazreti Musa Aleyhisselam nefsi söyledi demiyorum ama oradan bize bir ders var. Hikmetler var. Nefsiniz hemen geri geri gidecek. Ben yapamam, hitabetim iyi değil, bilgim yok, Arapçam yok, şu yok, bu yok, sözü iyi söyleyemiyorum, fırsatım yok, zamanım yok, çalışıyorum, ediyorum. Bir sürü yalandan dolandan mazeretler. Allah mazeretler öne sürmeyi Musa Aleyhisselam'a bile, selat ve selam olsun ona, meşru ve mübah görmedi. Delil var mı hocam? Var tabi. Musa Aleyhisselam'ın dili peltekti, iyi konuşamıyordu. İstemeden İsrailoğullarından o kavim bir insanın ölümüne sebep olmuştu. Ayırmak için vurmuştu, o insan ölmüştü.
Firavun'un sarayında yaşadı bir ömür boyu, gençliğine kadar daha doğrusu. Mazeret ileri sürme konusunda bizim sürebileceğimizden daha kuvvetli mazeretleri var. Ama Allah onu seçti. Yani tebliğ yapmamak için mazeret üretmenin anlamı yok. Olsaydı Allah Musa'yı seçmezdi. Aleyhisselatü vesselam. Bak ne dedi Hazreti, ne dedi Hazreti Musa Aleyhisselam? Rabbim gerçekten beni yalanlamalarından korkuyorum. Tebliğ yapacak insanlar da aynı şeyi söylüyor. Allah bunların hepsini bir kenara itiyor. Bu korkular vehimdir, anlamsız korkulardır. Tebliğ yapmaya mani olan korkular değildir. Tebliğinin mazereti olmaz. Hazreti Musa Aleyhisselam dedi ki, göğsüm sıkışıyor. Tebliğ yapan insanlar bilirler. Tebliğ yapmaya başladı, başlamadan önceki on dakika, yirmi dakika ya da yarım saat, başladıktan sonraki on dakika göğsünüz sıkışır. Aynı şeyler. Göğsüm sıkışıyor. Dilim de tam dönmüyor. Yani derdimi tam anlatamam ya Rabbi. Allah bunlarla şimdi ilgilenmeyecek, göreceksiniz. Bundan dolayı Harun'u da bana elçi gönder ya da başka bir yerde vezir gönder. Başka bir sürede onu benim işimde şerik kıl. Tam ifadesi, ortak kıl yani. Bana destekçi kıl şeklinde ifadeler var. Devam ediyor. Üstelik onların bana karşı ileri sürecekleri bir suçum da var. Bir insanın ölümüne sebep olmuştum istemeden demek istiyor Hazreti Musa Aleyhisselam. Bundan dolayı beni öldürmelerinden korkuyor. Firavun çünkü arkasından hüküm ferman etmişti. Allah ne dedi? Bakınız, hayır. Hiç bunları öne sürme. Hiç dinlemiyor bile Allah tabiri caizse. Yani dinliyor da dikkate almıyor, önemsemiyor. O anlamda söylüyor. Allah seçtiği, görevlendirdiği bir insanın mazeret üretmesine itibar etmiyor. İçinizden inanıyorum ki, inşallah umuyorum ki ve dua da ediyorum ki, peygamber varisi olacak insanlar olacak. Göğsünüz daralacak, diliniz dönmeyecek. Geçmişte işlediğiniz bir kusurunuz olabilir. Onları şeytan aklınıza getirecek. Bir sürü mazeretler ileri sürebileceksiniz. Allah hayır diyor. Hayır. Allah yolundan gitmek istiyorsanız, insanlara irşad etmek istiyorsanız hedefe kilitleneceksiniz. Mazeret üretmeyeceksiniz. Mazeret üreten insanın kendisi mazeret olur. Dikkat ediniz. Mazeret üreten insanın kendisi mazeret olur. Engel olur yani kendi kendisine. Hani kendime engel olmayacağım diye kitaplar var ya, o tip kitaplara bir bakmak lazım. Bu ayetlerin psikososyolojik açıdan tefsiridir aslında onlar.
Bugün N L P kitaplarına bakınız. Birçoğunu okumuş bir kardeşiniz olarak söyleyeyim. Hepsini sıksanız bir tek şeyde birleşiyor. O kitabı okuyun okuyun şöyle bir sıkıştırın. Böyle bir damla haline getirin. Bir hap aspirin yapın, vitamin hapı gibi. Bir tek cümlede özetlenir. Hepsi şunu söylüyor, söylemek istiyor. Eğer siz bir şeye inanır, niyet eder, kitlenirseniz, çaba yapmaya başlarsanız sonu gelir. Hepsi bunu söylüyor. Başka bir şey değil. İnanacaksın, kitleneceksin, azmedeceksin, gideceksin. Peygamber Efendimiz ne demiş bin dört yüz yirmi yedi sene önce? Amellerinizi, niyetlerinizi belirler. O kitapları ben okurken tebessüm ederek okuyorum. Bunların diyorum hadisten haberi yok. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle diyor. Yaptığınız her şey niyetlerinizin sonucudur. Adam sana orada niyet etmeyi öğretiyor. Kafaya koymayı öğretiyor. Bütün N L P kitapların hepsinde bu var. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında iki tane Amerikalı kafaların bulduğu teori bu işte. N L P, uzulumu, açılımı uzun. Yani istediğin şeyi beynine kodla, harekete geç, onu yapacaksın. Bitti. Zaten Resul onu söylemiş. Aynı şey. Mazeret üretme. Mazeret üretme. Allah devam ediyor Rabbimiz Azze ve Celle. on beşinci ayet. Hayır dedi Allah. Hiç dinlemedi yani. İlgi göstermedi. İkiniz de ayetlerimle gidin. Birçok Allah ayetler verdi. Ayetlerin en meşhurları Kur'an'da geçiyor. Musa Aleyhisselam veren en meşhur ayetler asasıydı. Asasıyla normalde çobanlık yapıyordu. Hiç ummadığı sopası, asası birden büyük bir yılan, kobra yılanı şeklinde, ejderha şeklinde bir yılan oluverdi. Onu söylüyor. Bir de sağ elini koyunun altına soktuğu zaman, çıkardığı zaman bembeyaz bir el oluveriyordu. O elle birçok mucizeler yaptı Musa Aleyhisselam. Allah Teala onları söylüyor. Ayetlerimle gidin. Şüphesiz sizinle beraberiz biz ve işitmekteyiz. Burada kapatacağız inşallah. Allah bize şimdi burada ne söyledi? Hayır kullarım, hepinize tebliğ farzdır. Emri bil maruf, nehi anil münker, hayrı söyleyip kötülükten uzaklaştırma herkese farzdır. Mazeret üretemez. Ne yapacağız ya Rabbi? Ayetlerimle gidin. Başka ya Rabbi? Mutlaka ben sizi işitiyorum ve görüyorum. Korkmayın. Bana tevekkül edin. Konuya nasıl başladı? Ben aliyim, yükseğim. Ben kaviyim, güçlüyüm ve ben merhamet sahibiyim. Seni yalnız bırakmam, korkma. Musa'nın adımlarına basarak ilerleyen dostlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adımları üzere giden insanlar. Resulullah'ın gittiği gibiydi, korkmayın. O nasıl Habibini koruduysa ona varis olan, onun izinden gidenleri de koruyacaktır.
Buraya kadar inşallah işlemiş olacağız. Bu akşam kısa bir ders oldu. Geç başladık ama önümüzdeki derste inşallah buna devam edeceğiz. Bunları biraz düşünün. Musa Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'de geçtiği diğer ayetlere bakınız inşallah. Orada çok şeyler göreceksiniz. Müthiş hikmet dolu hadiseler var. Hepsi birbirinden farklı, birbirini açan ve tanımlayan birçok şey var. Allah Teala hepimizi Kur'an'ı hakkıyla anlayan, hakkıyla yaşayan ve hakkıyla anlatanlardan eylesin inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husrun illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâssav bil hakkı ve tevâssav bis sabr. Asra yemin olsun ki insan hüsrandadır. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler, hakkı ve sabrı birbirlerine tavsiye edenler müstesna. Sadakallahu azim. El Fatiha.